Peşrev, nakış, şarkı, saz semaisi gibi parçaların belli bir sıraya göre çalınıp söylenmesine ne ad verilir? A. Nihavent, B. Fasıl, C. Geçki.
Bu soruyla ilgili bir fikrim var ama
Nedir o fikriniz?
fasıl demem gerekiyor. Hocam da bu joker hakkımı da ilk soruda kullanmak istemiyorum. Ben buna cevap vermek istiyorum.
Peki.
B şıkkı fasıl, onaylıyorum.
Onayladınız, biz de bakıyoruz. Doğru cevap B mi? Tebrik ederim.
Evet, teşekkür ederim.